Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size bir sürprizim var. Lütfen ormanlarda ateşli silah kullanmayın. Ağaçları hedef tahtası olarak kullanmayın. Gördüğünüz gibi burada bir tane kurşunumuz var. Yani şöyle ağacın ucuna doğru dönüp baktığımızda yani çizgilerimiz bu şekilde hilal. Yani ağacın merkezine daha işlememiş. Dış kabuk yüzeylerinde kalmış ama takriben kaç santim içeri girmiş, kaç santim girmemiş onu anlayamıyoruz. Şimdi çıkartalım bakalım kurşunun ne kadar kısmı bunun içinde kalmış. Evet. Gördüğünüz gibi dışındaki bakır kaplama ve ortadaki çekirdek kısmı. Yani bakılırsa yakın zamanlarda oluşmuş bir şey. Yani takriben muhtemelen tabanca ile ateşleme sonucu girmiş. İşte bizim marangozların, ustaların en büyük düşmanı desek yeridir. Çünkü makinenin bıçaklarını bozuyor vesaire. Artık hatıra olarak bunu saklayacağız. Yani daha büyük şarapnel parçaları işte özellikle Rusya'dan gelen ahşaplarda daha büyük kalibreye sahip silahlardan atılan çekirdekler de bazen çıkabiliyor. Bu yerli kullandığımız bir ağaçtır. Dolayısıyla ülkemizde ateş edilerek ağaca girmiştir ve yakın dönemde, yani muhtemelen 20 yıl, 30 yıl içerisinde oluşan bir durum.